Şimdi adamın Maybach'i var, Mercedes'e biniyor, on beş milyonluk arabaya biniyor ama bana gelip araba yaptırıyor. Sıfırdan arabayı mal ediyorum ben adama. Lan arabanın cumhurbaşkanına biniyor adam. Ara- arabanın cumhuriyetine biniyor ama tat vermiyor, zevk vermiyor. Aşk meselesi bu. Maybach'e de binsen, Ferrari'ye de binsen herkeste var abi. Cık, hayır abi. Biz herkeste olanı değil. Sadece bizde olanı seviyoruz. Bir tane olanı seviyoruz. Bize özel olanı seviyoruz abi. Bu her şey için. Araba içinde algılama sadece ha. Her şey için öyle. Klasik otomobil seven insanların yüzde altmışı diyeyim orijinal arabayı seviyor. Yüzde geri kalan kırklık kısım da klasik olsun da istediğim gibi olsun da fark etmez diyebiliyor yani. Ben şundan yanayım. Ben arabanın istediği gibi değil abi. Araba benim istediğim gibi olacak. Arabanın istediğini yapamam abicim. Yoksa herkeste araba var oğlum. Lan herkeste araba var. Herkeste on yedi on sekiz yaşında çocukların altında şimdi babaları son model arabalar alıyorlar. Ben yirmi yaşına kadar bir Tofaş'ın hayalini yaptım lan. yirmi sene dua ettim oğlum bir Tofaş'ım olsun, Şahin'im olsun diye. Herkesin arabası var. Hayır. Benim arabam farklı olacak abi. Benim arabam benim istediğim gibi olacak. Sen senin istediğin gibi arabaya binebilir misin bilmiyorum ama senin kendi arabana bin kardeş. Herkesin olduğu, her herkeste olan arabayı sevmiyorum ben. Benim arabam özel olacak abi. O yüzden şöyle bir gerçek var. Ben daha çok benim arabam benim istediğim gibi olacak diyen, öyle düşünen abilerle çalışıyoruz yani. Müşterilerim hep öyle abiler yani. Ben öldükten sonra da benim yaptığım arabalar konuşulacak. Lan Hüseyin vardı, o olsaydı yapardı insanlar diyecek. Bunu dedirttirebilmek için uğraştım, yıllarımı verdim, hayatımı verdim ben bu işe. Ben bu araba işine hayatımı verdim, gençliğimi verdim ben bu araba işine. Yıllarca dükkanlarda yattım. Ne bileyim anlamazsın dediler, yapamazsın dediler. Dediler de dediler, derler abi. Ama inanırsan onlar desin dursun. Yalandan bir tornavida tutabilmekle, yalandan bir lastik sökmekle, yalandan bir parça değiştirmekle usta olunmuyor. Usta sadece araba yapabilmek demek değil bence. Usta adamlığıyla usta, giyinişiyle usta, duruşuyla usta, konuşmasıyla usta, hareketleriyle usta, müşteriye tavrıyla, müşteriye verdiği o hisle usta. Ustalık sadece öyle araba yapabildim diye öyle olmuyor abi. Usta olamadık ama olmak istiyoruz inşallah. Dua edin bize kardeş. Hüseyin Kaya ben, Lord Custom Garage. Ankara'da klasik otomobil restorasyonu, aynı zamanda custom otomobillerle ilgileniyorum. Türkiye'de custom otomobil işi çok yaygın değil, evet. Custom otomobilleri insanlar daha tanımıyorlar. Yani custom'ın anlamını bile bilmeyen çok arabacı abi var. Custom kişiye özel otomobil tasarımı.
Yani insanın istediği tarzda otomobil yapabilmesi custom. Custom daha çok klasik Amerikan arabalarından yapıldığı için Türkiye'deki klasik severler daha çok orijinal araba seviyorlar. Daha çok orijinal fabrikadan ilk çıktığı gibi olmasını istiyorlar. O yüzden custom çok yaygın değil. Tabii bilen biliyor, isteyen istiyor. Yani custom'da ki amaç senin istediğin tarzda bir arabaya binebilmek ve her şeyle sana özel olabilmesi demek yani custom. Ben bir abiyle tanıştım. Şimdi mesela o abiye kırk yedi model Chrysler restore ediyorum. Custom yapıyorum sıfırdan. Mesela araba dört kapı, kapılar ters açılan bir araba. Bu arabaya e, komple şase yaptım ben kendim. Arkasını yetmiş sekiz model Buick, önü iki bin model Chevrolet Blazer dört çarpı dörde çevirdim ben arabayı. Motoru iki bin on beş model Camaro L S üç makine koyduk. Yazılımla falan yedi yüz sekiz yüz beygir güç üretiyor makine. Öyle çılgın değişik bir şey yapacağız bakalım. Komple elektrik tesisatı vesaire hep yeni sisteme dönecek. Arabanın iç göğüsleri, göstergeleri komple yeni sisteme dönecek. Arabanın önünü zaten ben kendim müşterinin istediği tarzda şeyler yapmaya çalıştım, ortaya koymaya çalıştım ama biraz daha otuz iki Ford görünümünde bir şey istediğimiz için önünü biraz daha istediğimiz tarzda yaptık yani. Herkesin hayalinde bir araba vardır. Mesela kimisi Tofaş'ın hayalini kurar, kimisi Ferrari'nin hayalini kurar, kimisi vesaire işte Mercedes'in hayalini kurar. Custom otomobil seven kişiler emin ol hep çocukluktan beri zaten değişik arabalara merakı olan, değişik fantazi işlere merakı olan abiler yani. Amerika'da daha çok yaygın ama Türkiye'de de yavaş yavaş bizimle beraber custom otomobil inşallah tanıtılacak. Arabalar gittiği yerde e, sevilmeye başladı artık. Yani dikkat çekmeye başladı, dikkat çekiyor. Mesela yaptığımız o altmış beş modeli Impala'yla dört kapıyı tek kapıya çevirdik. Biraz bir oynadık arabanın tarzıyla vesaire. Ankara Autofest'te ödül aldık. Yani e, artık gittiğimiz her fuarda bir ses getiriyoruz. Fuarda bir yerimiz, bir kimliğimiz oluştu artık Allah'a şükür yani. Artık dikkat çekiyoruz, evet. Klasik otomobil fuarlarında insanlar sürekli aynı arabaları gördüğü için mesela işten anlayan adam altmış dördün altmış dört Impala olduğunu bilir veya işte örnek veriyorum bir elli yedi model Chevrolet'i, işte elli model Plymouth'u vesaire bilmem neyi. Arabacı olan, arabadan anlayan bir abi zaten biliyor arabanın ne olduğunu. Baktığı zaman, gördüğü zaman anlıyor. Ha, halk işten hiç anlamayan mesela arabacı olmayan halk geldiği zaman sürekli bakıyor mesela hep aynı araba, custom'ı görünce bir farklı hissediyor yani. Şimdi jant takılmış, araba pısmış, tamam Amerikan ama arabanın bir tarzı, bir duruşu var belli yani. O adam o e, ayrıcalığı fark ediyor, o farkındalığın farkında <laughs> insan yani. E, o yüzden de gittiğimiz o fuarlarda falan tabii çok dikkat çekiyoruz. Bu da aslında bize bir keyif veriyor. Yani gittiğin yerde arabanla, yaptığın arabayla dikkat çekmek, orada bir ödül almak. Bunlar güzel duygular yani. Arabayı sevmek bence güzel duygu abi. Arabaya böyle şöyle baktığın zaman aşık olduğunu hissediyorsun. Ya şöyle lan ne güzel arabaymış diye iç çektiğim var ya. Lan ya da ne güzel oldu lan şurayı iyi ki böyle yapmışız diyebilmek, o kafanda o arabayla alakalı o custom mevzusunu, e, o kişileştirme mevzusunu böyle düşünüp de o arabaya böyle yaklaştığın zaman bunun tarifini veremem size yani. Bu tarifsiz bir şey. Mesela şu an Dört tane arabasına jant takıp işte ses sistemi yapıp ya da işte arabasını boyatıp işte sağına soluna bir krom yapıp vesaire bilmem biraz arabayla oynayan araba yaptığını düşünüyor mesela. Arabacı olduğunu düşünüyor. Şöyle bakıyorum, kendimi kıyaslıyorum mesela. Diyorum ki lan ben oğlum ne jantı ne lastiği lan, arabanın cumhuriyetini icat ediyoruz oğlum biz burada lan. Araba yapıyoruz biz burada. Yani şimdi o adamla ben nasıl kendimi kıyaslayacağım? Yani şimdi adam dört tane jant takıyor, araba yaptım diyor. Tamam, saygı duyuyorum abi. Herkes kendi yeteneği kadar. Herkes kendi görebildiği kadar, kendi yapabildiği kadar. Ama şöyle de bir gerçek var. E, araba tasarlıyorum. Sıfırdan araba imal ediyorum, yapıyorum yani. Geçenlerde bir avukat bir arkadaşım vardı. Geldi buraya, dedi ki ya abi senin bu yaptığın işi fabrikada on tane mühendis bir araya geliyor. Birbirlerine fikir alışverişi yapıyorlar. İşte şurasını şöyle yapalım, burasını böyle yapalım. İşte çiziyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan. Sen nasıl hepsine kafan basıyor diyor ya. Nasıl anlıyorsun ya? Nasıl hepsini becermeye çalışıyorsun, beceriyorsun? Ya bu insanın aklıyla yapabileceği bir şey de değil yani. Bu sevgiyle alakalı. Geçen sefer de demiştik ya abi, sevgi olmadan asla abi. Sevmeden yapamazsın abi. Onu hissetmen lazım yani. Şimdi onu o çekici vururken ya da o araba buraya dükkana tezgaha girdiği zaman nasıl olacağını sen hayal ettiğin için keyifle yapabiliyorsun ya da her şeyini en ince detayına kadar düşündüğün için yapabiliyorsun yani. Hissetmesen nasıl yapabileceksin ki? Bu araba işine hayatımı verdim. Gençliğimi verdim. Yıllarımı verdim. Yıllardır dükkanda yattım mesela o koca bir şey yapacağım diye. Ama bir günde of niye ben bu haldeyim demedim. Çünkü biliyordum yani hani sonunun güzel olacağını, bir tamam çok sıkıntı çektik, çok emek sarf ettik, çok kötü günler yaşadık ama bir yerde güzel olacağına inandım yani. Çünkü ben olmayan bir şey yapıyorum abi yani. Türkiye daha önce böyle bir şey görmemiş ki. Ha tamam, custom araba, kişiye özel otomobil yapmak isteyen çok arkadaş var. Ben çok tanıyorum mesela ama arabaları hep yarım kalmış. Kimisi bilmem ne sanayisinde yatıyor, kimisi bilmem ne yedeğiminde yatıyor vesaire. Bir arabayı custom yapabilmek aslında herkesin işi. Herkes yapabilir. Ama mevzu onu bitirip caddeye çıkartabilmekte ya da fuara ben bunu yaptım kardeşim, bu, bu, bu bunun bu böyle, bu böyle yapılır diyebilmekte mevzu yani. Mevzu bitirebilmek, finish yani. Yapana da saygımız sonsuz. Bükemediğimiz bile öperiz yani. Ben şu ana kadar on iki on üç tane yaptım. Yani böyle sıfırdan her şeyle sadece custom olarak on iki on üç tane araba topladım. Yalnız dört tanesi aralarında benimdi. Tabii onları da sattık biliyorsun. Yaptığım o custom otomobillerin bir eşi daha zaten göremezsin ki. Tamam ilham alıyorsun. Mesela Instagram'da geziyorsun. İşte ana sayfanda, keşfetinde vesaire bilmem ne. O custom otomobil yapan Amerika'daki abileri takip ediyoruz. İşte araba yapabilen kardeşlerimizi takip ediyoruz vesaire. Şimdi onlardan da illaki bir ilham alıyorsun ya da kendin onların yanına bir ilave ettiğin bir şey oluyor. Zaten birebir aynısını yapsan ustalık nerede kaldı? Arabacılık nerede kaldı yani? Maybach'ten caddede, her caddede bir tane görebilirsin ama benim yaptığım arabadan benim dükkanıma gelmezsen, benim gittiğim yere gelmezsen benim arabamdan başka görme şansın yok yani.
Custom otomobil işinde maliyet çok gözetmemek gerekir. Maddi anlamda sıkıntıların varsa custom otomobillerle çok uğraşman mümkün değil yani. Hani zor yani. Seni yorar. Çünkü bunun ucu açık abi. Bir de bu işe girdiğin zaman custom bir araba yapmak isteyip soyunduğun zaman şöyle bir gerçek var. Başta yüz lira diye hayal edersin. yüz liraya bu arabayı bitirebilirim. yüz bin liraya işte custom bir otomobilim olur diye düşündüğün zaman hata edersin. Çünkü işin içine girdiğin zaman renginin farklı olduğunu anlıyorsun yani. Bu arabadan örnek verelim. Ben bu arabaya sekiz silindir normal Chevrolet sekizi, üç yüz elli motor, üç yüz elli şanzıman, otomatik böyle güzel bir motor. yüz elli iki yüz bin bandında alabilirim ve koyabilirim yani arabaya. Ama biz buna iki bin on beş model Camaro L S üç makine koyduk altı nokta sıfır. dört yüz elli bin liraya aldık. İşte takmasıyla vesairesiyle bitmesiyle beş yüz elliyi altı yüzü bulacak. Sadece motor ve şanzımandan bahsediyorum. Şimdi bu içine girdikçe büyüyor. Bunun ucu yok yani. Bunun sonu yok. Düzgün bir araba istiyorsan her şeyle sana özel, her şeyle sadece bende olsun gibi bir düşüncem var da öyle bir araba yapmak istiyorsan parayı çok aramayacaksın yani. Bunun ucu yok. üç milyon da harcarsın, bir milyon da harcarsın, beş milyon da harcarsın, iki yüz bin lira da harcarsın yani. Bu daha çok senin elin. Nasıl bir araba istiyorsa, nasıl bir tarz istiyorsa. Bence bir araba custom'sa motoruyla da oynanması lazım. Hatta bununla alakalı bir bizim arkadaş çevremizde bir abi böyle bir gene söyleşi röportajı yaparken şey demişti. Biz bu arabanın, arabanın her şeyini custom yaptık ama motoruyla oynamadık. Lan motoruyla oynamazsan nasıl custom olacak oğlum? O zaman bir anlamı yok ki ya. Tamam arabanın görüntüsü eski ama bastığın zaman araba şöyle altından da kayacak gidecek yani. O gücü hissedeceksin. Custom deyince sadece arabanın kaportasını işte boyası içi dışı farklı değil ki. Arabayla bir bütün yani custom. E şimdi bu arabada yirmi iki inç Land Rover jantları var. Şimdi custom yapıyoruz. Kişiye özel. Ben bu tarz istedim ya da müşteri bu tarz istedi. Böyle bir, bir şey yaptık. Yoksa kırk yedi model arabada e, iki bin on beş Lange jantının ne işi var? Ama biz seviyoruz abi. Böyle olmasını istiyoruz. Yani bittiği zaman tabii ki farklı olacak. Tabii ki güzel olacak yani. Onu yakıştıracağız yani. Zaten o custom demek yaptığın şeyi oraya yakıştırmak demek değil mi abi yani? Bu araba on beş arabanın belki yirmi arabanın bir parçasından birleşmeyle meydana gelmiş bir araba. Şasisi önü farklı, arkası farklı. Çamurluklarını kendi elimizde yaptık. İşte kaputunu elimizde yaptık, panjurunu elimizde yaptık. Arabanın direksiyon kutusu altmış dört Chevrolet, direksiyon borusu altmış üç Chevrolet, direksiyonu elli altı Chevrolet, tamponları işte örnek veriyorum elli bir model Dodge'un vesaire vesaire yani. Şimdi bence motoruyla da oynamak şart mı? İstiyorsan özel bir şey, özel bir şey de yapacağım motorunu ya bence yani. Şöyle de bir gerçek var. Yani, e, tamam custom otomobili seviyorum, custom arabayı seviyorum, bana özel bir araba olsun ama benim çok böyle aman aman bir paralarım yok. O yüzden kendi orijinal motoruyla kalsın mı?
Kalsın. Kim ne der ki? Yani bu arabanın motoru işte örnek veriyorum yedi yüz beygir değil diye, bana özel değil diye de bir şey yok yani. Benim durumum, maddi durumum, şeklim buna el veriyor. Ben böyle bir araba yaptım. Misal örnek veriyorum yani. Ha güç önemli ama bütçene göre de güç önemli yani. Araba yaparken işin ehliyle çalışırsan bir sıkıntı yok. Ama işten anlamayan bir abiyle araba yapmaya çalışırsan hem araban sıkıntıya girer, hem sen sıkıntıya girersin, hem paran gider, hem vaktin gider, hem strese girersin. Çok sıkıntısı var bu işin yani. Sanayi işi biraz sıkıntılı. Biz sanayiciler müşterileri çok üzmüşüz zamanında. İnsanlar sanayiden korkuyor abi. İnsanlar sanayiye gitmekten korkuyor. Mesela geçenlerde bir muhabbet vardı. Diyor ki işte falancanın dükkanına giden araba diyor, üst kapak sökülmeden çıkmaz o arabada dükkandan diyor. Nasıl la? Adam silecek bozuk diye tamirciye gidiyor, adam üst kapağın bozuk diye motor indiriyor. Buyur abi. Şimdi adam nasıl güvenecek abi sanayiciye? Sen güvenir misin? Ben de güvenmem. İşin ehliyle çalışırsan ama bir sıkıntı olmaz. Adam tamam hakkı neyse alıyor, işini de yapıyor hemşerim. Tamam abi o adamla çalışırız, o adamla çalışalım. O adam başımızın tacı. Yeter ki işini yapsın. Diğer arabacılara üç lira yapıyorsan benim işimi beş liraya yap. Ama benim işimi benim istediğim gibi yap. Düzgün olsun benim işim abi. Lan şurası da şurada kalmış dediğim zaman o araba yansın yani. Hiç gözümde yok. Benim işimi düzgün yap. Millete beş liraya yapıyorsan bana on beş liraya yap oğlum, sıkıntı yok. Vereyim parası. Ama benim işimi düzgün yap. Benim işim olsun. Ha milletin işi üç ayda oluyorsa benim işim altı ayda olsun. Gene önemi yok. Yeter ki benim işimi düzgün yap. Benim istediğim gibi olsun benim işim. Benim arabam benim istediğim gibi olsun hemşerim. Lord Custom olarak şu an garajda altı kişi çalışıyoruz. Kaportacı, boyacı vesaire, çırağımız, elemanımız vesaire. Ama bundan dört sene önce Şaşmaz'daki dükkanımda ben tek başımaydım ve kimse bana inanmıyordu. Araba yaptığıma ve yapacağıma, sıfırdan araba yapabileceğime kimse inanmıyordu. O yüzden tek başımaydım. Şimdi üç dört senede Allah'a şükürler olsun bayağı yol kat ettik. Şu an garajımızda altı kişiyiz. Allah bize sağlık sıhhat verdiği sürece, Allah bizim sağlığımızdan, saatimizden bir sıkıntı olmadığı sürece biz klasik otomobil yapmaya, custom otomobil yapmaya devam edeceğiz. İnsanlara, arabacı abilere, arabayı seven arkadaşlara, bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlara, abilere şöyle bir tavsiye verebilirim. İnanıyorsan bir şey yaptığında, o arabayı yaptığında veya bir şey yaptığında ortaya bir şey koyabileceğine ve o ortaya koyduğun şeyle hayatının değişebileceğine, o ateş, o duygu, o his içinde varsa bence bunun peşinden git. Yürü onun peşinden. Korkma. Yani şu an araba için konuşayım. Arabayı seviyorsan sonuna kadar git. Yani ne yapmak istiyorsan sonuna kadar yap. Lan ölüm var oğlum her şeyden önce lan. Öleceğiz. Herkes bir gün ölecek ya. Herkes bir gün toprak olacak. Bu kadar kazandığımız para, şan, şöhret, araba vesaire hiçbir şey kalmayacak. Öbür tarafa hiçbir şey götüremeyeceğiz. İnsan diyor ne zaman ölür biliyor musun? İsmini en son hatırlayan kişi öldüğü zaman insan o zaman ölür diyor. Şimdi ben Hüseyin Kaya olarak, Lord Custom Garaj olarak öldüğüm zaman Diyecekler ki lan falan yerde bir Ankara'da bir Hüseyin vardı. Tek başına adam inandı, iman etti, saldırdı, hayallerinin peşine gitti. Kendi istediği gibi, kendi inandığı gibi bir yere ulaştı. Araba yapmaya başladı. Fabrikada on tane mühendisin birleşip yaptığı işi adam tek başına yapmaya çalışıyordu, yapıyordu, başarıyordu, yapmıştı diyecekler. Ha ben bu işe ilk başladığımda emin ol bana herkes dalga geçiyorlardı işte sen arabamı nasıl yapacaksın falan filan. Bence bir işi başarmaktır inanmak abi. Oturduğum yerden hayallerim gerçekleşsin, oturduğum yerden dualarım kabul, kabul olsun, gökten kemik yağsın mezara, o işi geçeceksin abi. Çaba sarf etmeden, uğraşmadan, ilgi duymadan, gece gündüzün karışmadan, uykusuz kalmadan, sabahın köründe kalkmadan, o stresi yaşamadan olmaz, yapamazsın. Tek başına hiçbir şey yok. Hiç, hiçbir şey olmaz tek başına. Neşet Ertaş iki bin on bir yılında öldü. Ben o zaman İzmir'de bir arkadaşımın düğünündeydim. Araba kullanıyordum. Radyoda Neşet Ertaş'ın öldüğünü söylediklerinde sağa çektim, durdum. Arabadan indim ve biraz ağladım. Neşet Ertaş'ın türkülerini, şarkılarını seviyorum. Yazdığı şarkıları, türküleri anlamaya başlıyorum daha yeni yeni. Mesela sabreyle gönül sabırsız olma, yokken dünyayı var eden vardır. Neşet Ertaş'ın bir türküsünde geçen bir söz yani. Yokken dünyayı var eden vardır. Sen istersen olur. Neşet Ertaş öldü ama şimdi türküleri yaşıyor, şarkıları yaşıyor. Her şarkısında, her türküsünde, her bozlağında bir anlam var, bir ifade var. Ben bir Neşet Ertaş olamam haşa ama ben kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben öldükten sonra da benim yaptığım arabalar konuşulacak. Lan Hüseyin vardı, o olsaydı yapardı insanlar diyecek. Bunu dedirttirebilmek için uğraştım. Yıllarımı verdim, hayatımı verdim ben bu işe. Ben bu araba işine hayatımı verdim. Gençliğimi verdim ben bu araba işine. Yıllarca dükkanlarda yattım. Ne bileyim anlamazsın dediler, yapamazsın dediler. Dediler de dediler. Derler abi. Ama inanırsan onlar desin dursun. Ben inandım. Allah herkese nasip etsin. Şu an olmak istediğim yerde değilim daha ama yani bunlar bile, bu şu anki olmuş olduğum yer bile hayaldi. Allah verdi. Hayallerin peşinden gittiğin sürece Allah sana verecek. Hiç korkma. Yürü bence. Kendince işte bunu tavsiye ederim yani. Sevenimiz kadar sevmeyenimiz de olduğunu biliyorum. Ama sevenlerime de sevmeyenlerime de herkese buradan teşekkür ederim. Selam yollarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.